LPG'li araçların çözüm merkezi Üçel Otogaz'dan herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Nissan X-Trail tekleme şikayetiyle bize geldi. Aracın LPG'de bir teklemesi yok. Yalnız benzine tekleme şikayeti vardı ve bununla alakalı birçok servise gitmiş, birçok LPG'ye gitmiş ama herhangi bir yanıt bulamamış müşterimiz konuyla alakalı. Servisimize geldiğinde ise araştırmalarımız sonrasında elektronik kontrol ünitesinde arıza olduğunu tespit ettik. Benzin enjektör sinyalini kapatıyordu elektronik kontrol ünitesi. Bundan kaynaklı olarak LPG'de değil ama aracı benzine tekletiyordu. Biz elektronik kontrol ünitesini değiştirdikten sonra işlemlerimizi tamamladık ve arızanın çözüldüğünü gördük. Konuyla alakalı müşterimiz dediğim gibi birçok firmaya gitmiş, birçok servise gitmiş ama herhangi bir yanıt bulamamış. Bu konuda LPG'nin benzin üzerinde etkisini daha fazla görebiliyoruz. Yani teklemenin şikayeti aslında LPG kaynaklıydı ve bu sadece ilk örnek değil, bunun gibi birçok örnek yaşadık biz daha öncesinde de. Şimdi elektronik kontrol ünitemizi değiştirdik. Müşterimizin sıkıntılarını giderdik. Gerekli işlemler, gerekli kontroller yapıldı. Ayarlamalar tamamlandı. Aracımız müşteriye hazır bir şekilde teslim edeceğiz şimdi. Bugünkü arıza konumuz da aracın elektronik kontrol ünitesinden dolayı teklemesiydi. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan Facebook, Instagram, YouTube gibi kanallardan takip etmeyi unutmayın. Ayrıca aklına takılan herhangi bir şikayetiniz varsa yorum olarak bize iletebilirsiniz. Hoşça kalın.